Federal ve eyalet vergileri hakkında bilmeniz gerekenler. Vergilerinizi beyan etme konusunda hala acemiyseniz, federal ve eyalet olmak üzere iki ayrı beyanname verme fikrinden oldukça korkmuş olabilirsiniz. İşin iki katı gibi geliyor, değil mi? Neyse ki durum tamamen böyle değil. Efile.com gibi bir vergi hazırlama yazılım hizmeti kullanıyorsanız, federal vergilerinizi verdikten sonra eyalet vergilerini dosyalamak zor olmak zorunda değildir. Peki eyalet vergilerinizi federal vergilerinizden farklı kılan nedir? İşte bilmeniz gerekenler. Eyalet gelir vergileri. Eyalet gelir vergileri bir eyaletten diğerine önemli ölçüde değişebilir. Aslında Alaska, Florida, Nevada, Güney Dakota, Texas, Washington ve Wyoming'de hiç gelir vergisi yoktur. New Hampshire ve Tennessee maaş ve ücretlerden elde edilen geliri değil, yalnızca faiz gelirlerini ve temettüleri vergilendirir. Ve Tennessee 2022 yılına kadar bu vergilendirmeyi yürürlükten kaldırma sürecindedir. Diğer tüm eyaletlerde ya düz ya da aşamalı gelir vergisi sistemleri vardır. Bir sabit vergi sisteminde her düzeyde tek bir oran uygulanır. 9 eyalet bu yöntemi 2019 itibariyle kullanıyor. Colorado %4.63, Illinois %4.95, Indiana %3.23, Kentucky %5, Massachusetts %5.05, Michigan %4.25, Kuzey Carolina %5.25, Pennsylvania %3.07 ve Utah %4.95.
Bununla birlikte gelir vergisi uygulayan çoğu eyalet, federal gelir vergisi sisteminde olduğu gibi daha yüksek gelir seviyelerinin daha yüksek oranda vergilendirildiği kademeli vergi sistemlerini kullanır. Bazı eyaletler marjinal vergi dilimlerini bu amaçla federal vergi yasasına dayandırır. Ancak birçok eyalet kendi vergi yasasını uygular. Bazıları federal hükümetin yaptığı gibi enflasyona ayak uydurmak için parantezlerini yıllık olarak ayarlarken diğerleri yapmaz. Hawaii 2019 itibariyle 12 vergi dilimine sahipken Kansas ve Rhode Island'da yalnızca 3 vergi dilimi bulunuyor. Kaliforniya'nın kademeli vergi sistemi 1 milyon doların üzerinde vergilendirilebilir geliri olan bekarlar ve 1 milyon 145 bin 960 doların üzerinde geliri olan evli çiftler için geçerli olan %13.3'lük en yüksek vergi oranına sahiptir. %2.9 ile Kuzey Dakota ve %4.54 ile Arizona en yüksek vergi oranlarına sahip eyaletler arasında yer alıyor. Federal Gelir Vergisi. Federal gelir vergisi kurallarını açıklayan Amerika İş Gelir Yasası 2018 yılında vergi kesintileri ve işler yasasının kabul edilmesiyle bazı önemli değişiklikler geçirdi. Şu anda federal düzeyde 7 marjinal vergi dilimi vardır. Bunlar %10, %12, %22, %24, %32, %35 ve %37'dir. 2020 vergi yılı için en yüksek oran olan %37'lik oran bekarlar için vergilendirilebilir gelirde 518.401 Amerika doları ve ortaklaşa başvuran evli çiftler için 622.051 Amerikan dolarıdır. Özel hususlar. Federal vergi sistemi altında vergi mükellefleri standart bir kesinti talep edebilir veya kesintilerini maddeler halinde sıralayabilir. Standart kesintiler 2018'de önemli ölçüde arttı ve bu da birçok vergi mükellefinin bu kesintiyi almasını daha avantajlı hale getirdi. 2020 vergi yılı için standart kesinti bekar vergi mükellefleri için 12.400 dolar, hane reisi başvuru sahipleri için 18.650 dolar ve müşterek başvuru yapan evli çiftler için 24.800 dolardır.
Belirtildiği gibi eyaletler ve federal hükümet vergilendirdikleri gelir türleri ve izin verdikleri kesinti ve krediler açısından farklılık gösterir. Örneğin emekli maaşı ve sosyal güvenlik geliri federal kurallar uyarınca vergilendirilirken bazı eyaletlerde vergiden muaf tutulur. Tasarruf bonoları dahil olmak üzere Amerika hazine bonolarından elde edilen gelir, eyalet vergisinden muaftır. Ancak federal vergilere tabidir. Eyalet gelir vergisi ve federal gelir vergisi örneği. New Hampshire'da yaşayan ve yılda 75.000 dolar vergilendirilebilir kazanılmış geliri ve federal vergi beyannamesi üzerinden 3.000 dolarlık faiz geliri bildirilen tek bir vergi mükellefi düşünün. Eyalet vergilerinde sadece 150 dolar ödeyecekler. Çünkü New Hampshire kazanılan geliri vergilendirmiyor. Ancak %5 oranında vergi yatırım geliri yapıyor. 78.000 dolarlık toplam gelirleri üzerindeki efektif eyalet vergi oranı %0.2 olacaktır. Bununla birlikte aynı kişi Illinois'da yaşıyor olsaydı hem kazanılan hem de kazanılmayan vergilendirilebilir tüm gelirleri o eyaletin %4.95 sabit vergi oranına tabi olacaktı. Bu durumda vergi faturaları 3861 dolar olur. Federal vergiler açısından ilerici sistemde 2020 itibariyle %10 vergi dilimine denk gelen gelirlerinin ilk 9875 doları için 988 dolar ödeyeceklerdi ve 12.950 dolarlık toplam federal vergi faturası için bakiye üzerinden %22 yani 8.332 dolar ödeyeceklerdi. Efektif federal vergi oranı %16.7 olacaktır.